Güzel ilimize, Sinop'umuza yıllarca hizmet eden başkanımıza Rabbim rahmet eylesin, mağfiret eylesin, cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Allahu Teala merhumun, merhum başkanımızın gerideki gözü yaşlı yakınlarına, sevdiklerine, sevenlerine, bütün halkımıza, cemaatimize Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin. Alakalı olacak olan varsa hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Allah-u Teala yaptığınız helallığınızı makbul eylesin. Merhumun iyi bir insan olduğuna, mümin, muvahhid, ehli sünnet ve cemaat üzere olduğuna şahit misiniz? Şahit. Şahit misiniz? Şahit. Şahit misiniz? Şahit. Allah-u Teala yaptığınız bu güzel şahitliğinizi makbul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Şey yapın.